Merhabalar. Vamos Fener'de Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'yı mağlup ettiği maçın detaylarını konuşacağız. Bu maçın öncesinde bir yayın yapamamıştım. Şimdi Galatasaray maçının öncesinde de yayın yapacağım. Hem de sonrasında da muhtemelen Kaan'la yayın yapacağız. Ee, bugün şimdi Kasımpaşa maçına kadar süregelen Fenerbahçe'nin yeni oluşan taktiğiyle birlikte gelişen oyununu anlatmaya çalışacağım sizlere. Burada sürekli konuşuyorduk biliyorsunuz. Atletik maçından beri yenilmeyen bir Fenerbahçe var. Bu maçla birlikte yedi maçtır kazanan Fenerbahçe var ligde. Ee, ve artık oyunu farklı bir boyuta geçmiş, farklı bir şekilde oynamaya çalışan bir Fenerbahçe var. Bunun detaylarını her hafta konuştuk aslında burada. Ben değişen oyunun amaçlarını, neden değiştiğini ve geldiği noktayı kendimce anlatmaya çalıştım. Ve e, gururla söylüyorum ki bunu Mourinho'nun da daima arkasında durmaya çalıştım. Tabii ki bu belki de gurur duyulacak bir şey değil ama benim bakış açım şu, hep söylüyorum. Ben Mourinho'dan futbolu iyi bilmiyorum. Evet, çoğu kişiden futbolu iyi bilmiyoruz zaten ama bu onları eleştirmemek ya da onların yanlışlarını söylememek anlamına gelmiyor. Bahsettiğim şey bu değil. Ben onun futbola nasıl bakmaya çalıştığını, Türkiye Ligi'ni nasıl anladığını ve geldiği noktada ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyorum aslında ve burada da bunu anlatıyorum. Bu arada bu Mourinho'ya özel bir şey değil. Beni takip edenler bilirler. Ben İsmail Kartal'da da aynı şeyi yaptım. Jesus'ta da aynı şeyi yaptım. Hepsini anlamaya çalıştım. Anlayamadığım noktalarda da sorguladım. Aslında genel olarak da benim karakterim böyle. E, Mourinho'da da benzer bir yolu e, geçtik. Şimdi şöyle bir durum var. Yani yedi maçlık bir galibiyet serisinden bahsediyoruz şimdi. Ve e, hep söylediğim şey şu. Fenerbahçe'nin öncelikle hallettiği şey tribünle arasındaki bağı oldu. Bence bu çok kritikti ve buna muhakkak işte Rizespor maçı, Göztepe maçı gibi böyle kırılgan olabilecek ama kırılmamış bir Fenerbahçe'de etki etti. Bunun yanında yönetimin de sanırım bazı e, hamleleri olmuş taraftar bazında. Hem de taraftarın da günden güne işte hem takımın galibiyet almasıyla birlikte hem belki de transferlerin de etkisiyle birlikte bu da taraftarları genelde e, etkiler ve bir nebze katalizör olur hatta taraftarın morali için. Bununla birlikte Fenerbahçe'nin taraftarıyla bütünleştiğini görüyoruz. Ve bu form durumuyla birleşince Fenerbahçe derbiye şu an istediğimiz gibi giriyor. Hep şunu söylemiştik biliyorsunuz burada da. Derbiye kadar puan kaybetmeden gidelim, derbiye kadar puan kaybetmeden gidelim. Ve Eyüpspor maçından sonra Fenerbahçe derbiye kadar puan kaybetmedi. Şimdi Galatasaray'ın kritik bir Rizespor maçı var. Onun sonrasında da çok zorlu deplasmanların olduğu bir fikstür başlıyor. Ben o yüzden burada hep şunu söylüyordum. Fenerbahçe yeter ki kazansın, bir noktada kesişeceğiz. Ve ben bu noktanın yaklaştığını düşünüyorum. Ayrıca daha ilk başta söyleyeceğim şeyi, e, sonradan söyleyeceğim şeyi ilk başta söyleyeyim. Maç hazırlığında da söyleyeceğim bunu Galatasaray maçında. Ben şunu da iddia ediyorum. Fenerbahçe bu maçı yenilmesin yeter.
Kazanmasa da olur, yenilmesin yeter. Bunun da sebeplerini daha sonra anlatacağım. Ama Fenerbahçe kesinlikle iyi bir yola girdi. Zor bir fikstürden iyi bir şekilde çıktı. İsterseniz düzenimizi bozmadan ilk on birlerden başlayalım. Daha sonrasında da istatistiklerle birlikte Fenerbahçe'nin oyununu incelemeye başlayacağız çok uzatmadan. Şimdi ilk on bir ile ilgili hep şunu konuşuyoruz. Sürpriz var mı? Fenerbahçe için sürpriz olarak sayılabilecek şey şu. Birincisi Dzeko oynamadı. Biliyorsunuz Dzeko'nun ee, bir sakatlığı oldu Avrupa maçından gelen. Bu arada harika bir Avrupa maçı oynadı Fenerbahçe. Ondan da belki biraz bahsetmek lazımdı ama onu Galatasaray maçını anlatırken anlatacağım. Şimdi e, Dzeko'nun o maçta sakatlanmasıyla birlikte, elini kırmasıyla birlikte devamındaki oynayıp oynayamayacağı durumu bir şüpheliydi ama gördüğümüz kadarıyla bir atel yardımıyla yeni bir düzenek yapılmış ve Dzeko oynayabilecek. E, Dzeko'nun oynamadığı, oynayabilecekken oynamadığı, bence dinlendirildiği ve mantıklı bir iş yapıldığı e, ilk on bir tercihiyle çıktı Fenerbahçe. Szymański cezalıydı biliyorsunuz, oynayamadı. Ona istinaden de Mert Hakan'ın orta sahada oynadığı, forvet arkasında Tadic'in oynadığı, forvet ikilisinin ise Nesyri ve e, Talisca'yla Talisca'yla oluşan bir ikili olduğu bir Fenerbahçe yapısı çıktı. Bir de bence Mourinho'nun kart görmesinden çekindiği, Kostic'i oynatmadığı bir ilk on bir. Çünkü Kostic kart görseydi cezalı olacaktı. Oğuz'un solda, Mert Müldür'ün ise sağda oynadığı bir e, takım. Şimdi Mert Müldür de sakatlıktan döndü biliyorsunuz. O da zaten sonrasında değişti osayi ile. Bu, bu sebeple bence. Ve e, stoper üçlüsü de sakatlıkların neticesinde artık biliyorsunuz yeni yapımız şu: Amrabat, Skriniar ve Levent. Şimdi bu yapıda çok fazla yeni, yine yeni bir yapı var. Yani kanat bekler ilk kez birlikte oynuyorlar. Oğuz Aydın muhtemelen ilk kez sol bek oynuyor. Belki bir kez daha oynamıştır. Ee, onun yanında Mert Hakan orta sahada oynuyor. Szymański'nin orada akıl alamaz bir performansı vardı son haftalarda. Özellikle savunma hamleleri yönünden Fred'i çok rahatlatmıştı. Ama bunun yanında Szymański'nin olmadığı denklemde Mert Hakan ne yapacak? Orada hep bir soru işaretimiz vardı. E, ön tarafta ön üçlü de ilk kez bir arada oynuyor. Ve burada hep bizim bahsettiğimiz Dzeko ve Nesyri ya da Dzeko ve Talisca'nın iyi birer ikili olabileceği belki ama Talisca ve Nesyri'nin ikili olarak birbirini besleyemeyecek ikili olabilmesi durumu vardı hep. Bu kaygıyı taşıyordum ben. Hatta Kaan da söylemişti aynı şeyi. Bu maçta da ilk on bir olarak benim aklımdaki soru işaretleri ve şaşırdığım noktalar buydu aslında. İlk on birden sonra da istatistiklere gelelim isterseniz. Şimdi nasıl yansıdı bu ilk on bir ve istatistiksel olarak ne noktada bitirdi Fenerbahçe? Fenerbahçe ilk yarıyı istatistiksel olarak çok geride bitirmişti. Ee, X G'de olsun, paslarda olsun ya da diğer bütün e, istatistiklerde. Maçın sonunda ise biraz daha dengelediğini görüyoruz. Topla oynamada ve pasta Kasımpaşa hala daha maçı önde bitirmiş. Ee, ama ikinci yarıda X G değerlerinde ve rakip ceza sahasında topla buluşma değerlerinde Fenerbahçe dengeyi yakaladı. Ayrıca oyun olarak da daha üretken, daha pozisyonlar bulan bir takım haline geldi ama e, hatalar ve defolar vardı kesinlikle. Özellikle orta saha bölgesindeki geçirgenlik Fenerbahçe'nin başına bela açabilecek noktaya gelmişti bu maçta. Onun detaylarını şimdi maçı konuşurken anlatacağız. Şimdi Fenerbahçe maça nasıl başladı? İlk yirmi dakika Fenerbahçe bence korkunç bir futbol oynadı. Yani çok kötü e, oynadı ya da bekleneni veremedi diyebiliriz ama hiçbir şekilde istediğini yapamayan bir Fenerbahçe vardı ki dediğim gibi bu da beklenti dışı bir şey değildi. Fenerbahçe'nin e, birbirine alışkın olmayan bir yapısı var. Orta sahadaki çok büyük bir direnç kaynağı gitmiş. Artı e, ya sakatlık ya da dinlendirme sebebiyle ki dinlendirme ise bile bence mantıklı, tekrar altını çiziyorum. Dzeko artık çok yoruldu. Tadic için de hep aynı şeyi söylüyor. E, Dzeko'nun ve Szymański'nin oynamadığı bir yapıdan bahsediyoruz. Fenerbahçe bu yeni formasyonuna geçtikten sonra kim Fenerbahçe'nin en önemli oyuncusu deseniz ben muhtemelen ilk iki sırada bunları yazarım. Szymański sol bekte de oynasa, orta sahada da oynasa acayip bir direnç katıyor. Çok mobil bir oyuncu ve aynı şekilde Dzeko da hem Nesyri'yi çıkardığı seviye hem de kendi çıktığı seviye itibariyle bu formasyonun olmazsa olmaz oyuncusu olarak dikkat çekiyor. Ve bu iki oyuncu oynamamışken, artı bu kadar yeni oyuncu gelmişken Fenerbahçe'nin bu kadar zorlanması bence sürpriz değildi. Benim beklediğim bir şeydi. Bu noktada da Fenerbahçe'nin gol yememesi çok avantajına, çok iyi bir şey oldu bence. Ve hemen ardından da Fenerbahçe'nin kıpırdanmaya başladığı dakikaların başında Fred'in çok iyi bir pası, Nesyri'nin defansın hatasını yine affetmediği golüyle Fenerbahçe üstünlüğü aldı ve ilk yarının sonuna kadar bence golü attıktan sonra Fenerbahçe iyi bir oyun oynadı. Neden iyi bir oynadı? Oyun oynadı. Fenerbahçe baskısını arttırdı. Fenerbahçe takım boyunu kısalttı ve defansını biraz daha öne çekti. Orta sahasını da biraz daha öne çekti ve ilk yirmi dakikada yapmadığı baskıyı yaptı. Hep söylüyoruz burada, Mourinho maçları kafasında yaşıyor, planlıyor, buna göre de oynuyor. Yani böyle e, bazen yirmi dakika hiç baskı yapmıyor, bazen yirminci dakikadan sonra acayip bir baskı yapıyor. beş on dakikada Fenerbahçe maçı çözüyor. Ya bu adam belli stratejilerle oynayan ve devamlı bir şekilde baskı yapmayan ama baskı yaptığı zaman da efektif baskı yapan bir takım oluşturdu. İyi, kabul etseniz de etmeseniz de bu böyle. Ben Twitter'da da bir şey paylaştım. Orada da görebilirsiniz. Gerçi yanlış bakmışım ama yüksek ihtimalle ya da çoğunlukla şöyle bir durum var. Fenerbahçe'nin son haftalarda artan bir grafiği var. Koşu manasında. Fenerbahçe fiziksel olarak çok öteye gitti. Bak bunu görüyoruz zaten. Biz burada istatistiklere bakmadan da söyledik bunu. Fenerbahçe'nin takım boyu kısaldı. Fenerbahçe'nin sahaya yerleşimi düzeldi. Mesela bugünkü takım için konuşalım.
Mert Hakan Yandaş dört iki üç bir düzeninin bence ideal bir on numarası Türkiye Ligi için. Hem kanatlara hem beklere desteği, hem şut atabilmesi, pas atabilmesi, oyun çözebilmesiyle ben dört iki üç birin on numarasını oynatırım. Hatta dört iki üç bir formasyonunda orta ikiliden biri de olabilir. Orada da çok sırıtmıyor. Ama bu formasyonda özellikle kanat bekler de ilk kez oynuyorken bir arada Mert Müldür sakatlıktan çıkmışken, ki bence Mert Müldür hücum anlamında biraz daha iyi bir bek bana sorarsanız. Ben savunma aksiyonlarında, birebir savunmalarında pozisyon almalarını çok beğenmiyorum Mert Müldür'ün. Yine tabii ki iyi bir oyuncu bence. Hem stoperi kotarabilmesi hem oraya oynayabilmesi, bir şey demiyorum. Ama e, bek olarak, bu oyunun beki olarak savunmada pozisyon almada bazı sıkıntıları var. Oğuz'un alışmaya çalıştığını hep anlattık. E, baskı zamanlamalarında sıkıntı yaşadığını anlattık ki çok normal. Bildiği bir mevki değil. E, böyle bir oyunda orta sahayı da sadece Fred ve Mert Hakan'a bıraktığınız zaman, Szymański gibi bir güçten mahrum kaldığınız zaman Mert Hakan deplase olmaya çalışıyor kanatlara, gidiyor beklerine. Çünkü alışkanlığı bu ve orta saha bomboş. Ve Kasımpaşa orta sahadan inanılmaz işledi Fenerbahçe'yi. Bütün pozisyonlarını orta sahadan bulmadı ama orta sahada o kadar rahat hareket etti, o kadar topu rahat dağıttı ki Fenerbahçe'nin bekle stoperler arasına oradan çıkan bütün toplar tehlike yarattı. Çok rahat oynadı Kasımpaşa ve orayı çok rahat geçti. İşte böyle olduğu zaman Fenerbahçe'nin çok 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 daha fazla zorlanmasını bekleyebilirdiniz. Ama ben yine buna rağmen Fenerbahçe'nin özellikle golden sonra iyi pozisyon aldığını, iyi baskılar yaptığını düşünüyorum. İkinci yarıya ise Fenerbahçe aynı dizilişle başlamasına rağmen çok daha farklı bir oyun e, sistematiği geliştirdi bence. Özellikle Mert Müldür'ün daha hücuma katkısının arttığı bir devreden bahsediyoruz. Özellikle on beş yirmi dakika acayip bindirdi ve topla da çok iyi işler yaptı. Amrabat'ın, Skriniar'ın defans çizgisini biraz daha öne kurduğu, Fred'in ve Mert Hakan'ın biraz daha orta sahadaki e, direnci arttırmaya çalıştığı ve hamlelerinin daha belirgin olduğu, çok fazla müdahaleler başladı orada. Mert Hakan vurdu, Fred bastı. Yani Fenerbahçe agresif başladı ikinci yarıya. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ve bunun da aslında meyvelerini topladı. İlk yarıdaki üretkenlikteki yaşanan sorunlar ikinci yarıda yaşanmadı. Bariz bir şekilde Fenerbahçe birçok pozisyon buldu. Ee, bakın saydım, buraya not ettim. Bakalım isterseniz birlikte. Bir tane Tadic'in kaçırdığı var elli birinci dakikada. Ee, hızlı hücumdan topu. Bu arada bu pozisyonların çoğunluğu Fenerbahçe'nin yoğun presi sonrasında kapılan toplarla. Dediğim gibi Fenerbahçe hep pres yapmıyor ama yaptığı zaman sonuç alıyor. Bence bu da çok önemli. Presleri, o baskıları çok iyi planlıyor Fenerbahçe. Bu sonrasında dakika elli ikide Oğuz'un golü var. Mert'in muhteşem asisti, Oğuz'un muhteşem bir şutu. Oğuz'un hikayesinden bence biraz bahsetmek lazım. Çünkü Oğuz takımdan neredeyse gidecekti. Dakika almıyordu. Mourinho e, Oğuz'u hazırladığını, Zamanı gelince oynatacağını söyledi basın toplantısında bir maçtan sonra ve Oğuz'la da konuşup bunu söylemiş. Oğuz da Fenerbahçe'de kalmaktan yana kararını kullandı ve bir şans geldi. Hatırlarsınız ön üçlüde oynuyordu, kanatta oynuyordu. Oğuz orada tabelasını yaptı ve sonrasında güven, aldığı güvenle birlikte basamakları ata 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 çıktı çıktı çıktı. Geldiğimiz noktada Fenerbahçe'nin iki üç pozisyonunu birden oynayabilen, atletik, ayağına hakim, kısa alanda etkili, uzun alanda etkili, şutu, pası olan ve oynadığı her yeri kotarabilen bir oyuncu haline geldi. Bence çok güzel bir hikaye. Ben bunu bir yıldızlamak istiyorum. Oğuz'un golünden bahsederken bundan da bahsetmeden geçmeyelim bence. Onun sonrasında e, Fenerbahçe daha hakim olan taraftı bence ama Fall'un golü geldi. Şimdi oradaki golde de konuştuğumuz, konuşmamız gereken şey şu. Fenerbahçe bu Amrabat, Levent ve Skriniar üçlüsüyle bence ligi kotarabilir. Bir sıkıntı yok. E, hatta Amrabat'ın orada oynaması Fenerbahçe'nin hücuma geçişlerini de rahatlatıyor. Çünkü Skriniar iyi bir ayak. Levent iyi bir ayak. Amrabat iyi çıkabilecek bir ayak. Ve dediğim gibi hep e, takımı önüne alıp oynadığı zaman Amrabat etkili bir oyuncu. Şimdi önüne de Fred'i koyuyorsunuz. Fred de son haftalarda çok formda. Hem e, dribbling anlamında hem topla çıkış anlamında takımın en iyisi. Ve bunun yanında da Oğuz özellikle son haftalarda o bekten beklediğimiz oyuna çıkış katkısını vermeye başladı. Şimdi bu denklemde Fenerbahçe'nin çıkış sorunları çözülmeye başladı bu oyunla birlikte. Ama Amrabat'ın oynaması demek yediğimiz gol demek. Böyle durumlar Galatasaray maçında da yaşanabilir. O yüzden ben ortadaki stoperin eğer iyileşirse muhakkak e, Çağlar olması gerektiğini düşünüyorum. Evet çok fazla hata yapıyor. Evet kafa topunu da vurduruyor ama bir mesela geçen seneki Galatasaray deplasmanını hatırlayın. Orada Can Siperhane bir oyun oynamıştı Çağlar. Elimizdeki oyuncuları da çok itibarsızlaştırmamak daha doğru olan seçenek gibi geliyor bana. O yüzden ben Çağlar'ı bu maçta eğer iyileşirse oynamasını bekliyorum ve oynaması gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü Galatasaray özellikle Osimhen'le birlikte hava toplarında etkili olabilecek, Barış'ın orada fiziksel zorlamalarıyla birlikte sıkıntı yaratabilecek bir takım. Bu üçlü Galatasaray deplasmanında sorun yaratabilir. Ama ligin diğer kalan bütün aşamalarında bu üçlüyle bile oynayabilirsiniz. Fenerbahçe'nin son taktik anlayışıyla birlikte çok versatil, çok fazla e, <laughs> versatil deyince de aklıma e, şu internette gezen e, malum video geldi ama anlatmaya çalıştığım şey şu: birçok yerde oynayabilecek, esnetilebilecek oyunculara sahip Fenerbahçe. Mert Müldür stoper oynuyor, sağ bek oynuyor. Oğuz açıkta oynuyor. Gerekirse bu formasyonda da ileri üçlüden biri olabilir. Kanat beklerini oynuyor. Mert Hakan ortada oynadı bugün. Evet çok iyi oynamadı ama oynayabiliyor. İleri üçlüden birini oynayabilir. Tadic'in yerine oynayabilir mesela Mert Hakan. Yani bu yeni formasyonla birlikte Amrabat'ın yeri, orta saha, stoper ortası. Her, yani Fenerbahçe çok esnek bir takıma sahip ve bence Mourinho zaten hep bunu istiyordu. Bunu da elde etmiş gözüküyor. Ben bunları çok değerli buluyorum. Onun sonrasında bakın Nesyri'nin bir tane kaçırdığı kafa topu var. Acayip çıkardı kaleci. Orada yine Oğuz Aydın'ın ortası var. Onun sonrasında kornerden bir pozisyon sonra Nesyri'nin kaçırdığı bir top var. Onun sonrasında e, Birçok pozisyon var. Hepsini tek tek saymayalım. Ama çoğunluğu, tekrar altını çiziyorum, Fenerbahçe'nin anlık baskıları sonucunda geldi. Fenerbahçe bu baskıları çok iyi planlıyor ve artık bir silahı haline getirdi. Ama özellikle altını çizmek istediğim bir nokta var. Şimdi Mert Hakan'ın olması neyi etkiledi Fenerbahçe'de? Szymański'nin olmaması. Dakika altmış dokuzda hatırlarsınız ya da açıp bakabiliyorsanız bir bakın. Kalecinin tek topla e, eliyle uzattığı bir top var. Brekola'ya attı ve Fenerbahçe neredeyse gol yiyordu. Yani çok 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 e, acayip rahat geçtikleri ve anlamlandıramadığım bir dakikaydı. Dakika altmış dokuz. Tekrar bakın dediğim gibi. Burada Mert Hakan önde e, kanat tarafında kaldı ve yine orta sahadaki o geçirgenlik su yüzüne çıktı. Ve Fenerbahçe neredeyse golü yiyordu. Şimdi böyle bir şey olsa tıpkı ilk yarıda olduğu gibi Göztepe maçındaki gibi yine e, ya da diğer puan kaybettiğimiz maçlardaki gibi yine konuşacağımız şey belki geç müdahale edilmesi olacaktı. Bilmiyorum ama Fenerbahçe'nin sakatlıklarının da Fenerbahçe'yi ne kadar etkilediğini görmek lazım. Bugün orta sahadaki tek seçenek Mert Hakan'dı. Ya da Amrabat'ı öne atıp stopere bir tane daha devşirme yapacaktı Fenerbahçe. Atıyorum Skriniar, Mert Müldür, Levent Mercan gibi daha garip bir üçlüyle oynayacaktı. Çünkü Skriniar'ın sağ stoperdeki performansı bence çok güven verici. O da daha zor olacaktı. Yani Fenerbahçe'nin çok alternatifi de yok. Ve Mert Hakan'ın oynaması da bunları götürdü. Evet, Mert Hakan çok e, uğraştı, çok didindi. Toplu oyunda da katkıları oldu. Ama dediğim gibi bu formasyonun oyuncusu değil bence o ortadaki. Mecburiyetten de bunu kullanmak zorunda kaldı. Şimdi bu noktada artık maçla ilgili çok söyleyecek bir şey yok ama ben bir şeyin daha altını çizip bitireceğim. Fenerbahçe'nin değişen formasyonu. Bakın burada söyledik. Daha bu kadar e, form durumları zirveye çıkmamışken söyledik. Mourinho neden bu formasyona döndü? Ne yapıyor? Bakın Nesyri en başta oynarken burada Nesyri'yi en çok savunan insanlardan biri benim muhtemelen. Etrafınızdaki dinliyorsanız da beni izliyorsanız da ya da Twitter'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Ben Nesyri'nin peşinden koştum. İlk yaptığım videoda dahi bu adamın burada çok başarılı olacağını söyledim. Ama Nesyri ne o tek forvet oynadığı düzene alışabilmişti, ne Fenerbahçe'deki durumuna alışabilmişti, ne bu kadar güvenle topa vurabiliyordu. Nesyri'nin işlediği bölgeleri şimdi düşünüyorum geriye döndüğüm zaman. Bir Göztepe maçı var. Orada sağ açık gibi oynuyordu. Fenerbahçe'nin dörtlü oynadığı dönemlerde onlar. Yine Dzeko ile oynadığı bir maç. Orada çok iyi bir performans sergilemişti. Sonrasında tek de oynadığı her dönemde e, Nesyri ya işte eleştirildi ya da gol atamadı. Ne zaman ki Mourinho şu top formasyona döndü, Dzeko ile Nesyri'yi ardı ardına birçok maç kullandı ve birbirlerine alışmasını sağladı. Fenerbahçe tabiri caizse akmaya başladı. Şu an hücum anlamında Dzeko ve Nesyri ligin en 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 iyi ikilisi. Benim için tartışma Gerek tartışmaya gerek kalmayacak bir konu. Şu an ligin en iyi ikilisi bence kesinlikle Dzeko ve Nesyri. Şimdi bu ikiliyi oluşturan kim? Bu formasyona takımı dönüştüren kim? Ve bunu düşünen kim? Biz elimizdekinin değerini bilmemekte ısrar etmeyelim diyorum. Mourinho'nun futbolu biraz da bildiğini kabul edelim ya. Gerçekten hani e, tabii ki belli başlı uyuşmadığımız noktalar, eleştirdiğimiz konular olacak. Benim bahsettiğim şey bu değil. Ama bu adamın yaptığı, değiştirdiği şeyi ben görmek istiyorum. Gerçekten herkese de göstermek istiyorum. Bakın Fenerbahçe bir formasyon değişikliğiyle Dzeko'yu çok ayrı bir boyuta taşıdı. Bence Dzeko şu an e, bütün kibirlerinden, egolarından arınmış, Nesyri'yi beslemeye kendini adapte etmiş, kendini odaklamış inanılmaz bir oyun oynuyor. Yani sürekli Nesyri'yi arıyor ve Nesyri'nin bütün koşularını ödüllendirmeye çalışıyor. Çoğunluğunu da ödüllen-, ödüllendiriyor. Kendisi de atıyor bir yandan bu arada. Ama Nesyri'nin o en baştan beri bahsettiğimiz bu adam sadece kafa atmıyor. Sadece ortayla gol atabilen bir oyuncu değil. Sevilla dönemi tamamen savunma arkası koşularla geçti dediğimiz Nesyri'yi savunma arkasına koşturmayı beceren insan Dzeko oldu. Ve bu formasyon oldu. Fenerbahçe'nin on numaraları bunu yapmıyor. Dzeko yapıyor bunu. Bu bugün de yaptı. Bundan öncesinde de yaptı ve yapmaya da devam edecek oynadıkları sürece. O yüzden bu formasyonu akıl edip bu ikisini bir arada oynatmayı akıl eden ve Fenerbahçe'nin özellikle topla çıkıştaki sorunlarını da bu formasyonla çözen Mourinho'ya bir alkış istiyorum ben gerçekten. E, ne yaptığını görmek lazım. Dediğim gibi sadece Dzeko Nesyri konusu da değil. Hem Fred'in performansını arşa çıkardı hem de e, stoper hattının çıkışlardaki etkinliğini arttırarak bir orta saha istasyonunun yanına bir de stoperlerle birlikte o arkadaki üçlüyle birlikte bir tane daha anahtar ekledi Fenerbahçe ve bu kanat bek rotasyonuyla da Oğuz'u da kanat beke evirmesiyle birlikte Fenerbahçe oradan da mesela bugün Oğuz sol kanatta oynadığında ters ayakla çok fazla kuruluma dahil oldu. O orta saha bölgesini besledi ama sağda oynadığı zaman da verkaçlarla bindirmeleriyle Oğuz Fenerbahçe'nin çıkıştaki bir anahtarı haline geldi. Keza Kostić son haftalarda çok formda. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Mourinho eldeki malzemeye baktı, ligin dinamiklerine baktı ve e, nasıl biraz daha bu performansları optimize ederim, nasıl arttırırımın yolunu bence böyle buldu ve gördüğümüz kadarıyla da Fenerbahçe raya oturmuş ve oyuncu performanslarını düzeltmiş gözüküyor. Çünkü sezon başında birçok oyuncunun performanslarının geçen seneye göre düştüğü ve daha iyi performanslar gösterebileceği konuşulurken geldiğimiz noktada birçok oyuncunun birçok pozisyonda oynayabildiği ve performanslarının ciddi manada yükseldiği bir formasyon görüyoruz.
O yüzden Mourinho'nun yaptığı değişikliğin getirilerinin altını çizmek, oraya bir yıldız koymak istiyorum müsaadenizle. Tebrikler, gerçekten bence e, iyi düşünülmüş, iyi organize edilmiş bir formasyon değişikliğiydi ve Fenerbahçe'de buna, oyuncu grubu da buna çok iyi uyum sağladı. Taraftarın da desteğiyle birlikte Fenerbahçe derbiye puan kayıpsız gidiyor. Umuyorum derbiyi kazanacağız. Ben tabii ki inanıyorum, o ayrı bir konu ama e, maç öncesi programında da konuşacağım ben, anlatacağım dertlerimi, e, beklentilerimi. Ama tekrar ediyorum, Fenerbahçe bu derbiyi kaybetmesin yeter ve kaybetmeyecek de. Kaybetmeyecek de ama e, futbol bu. İşte Torreira'nın ilk maçta olduğu gibi bir şutu girer, başka şanssızlıklar yaşanır, olur. Ve Fenerbahçe istediği oyunu oynayamaz, kaybedebilir, o ayrı bir konu. Ama ben takıma güveniyorum. Takım gerçekten güçlenerek gidiyor. Ve tekrar tekrar söylemek istiyorum ki Fenerbahçe kaybetmesin yeter. Galatasaray'ın çok zor bir fikstürü var. Fenerbahçe bu ligi ortaya getirecek. E, taraftarıyla bütünleşmiş, oyununu oturtmuş Fenerbahçe her zaman güçlüdür. Fenerbahçe'nin genleri güçlüdür. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük takımıdır. Fenerbahçe ayrıca Türkiye'nin de en büyük spor kulübüdür. E, oyun, aslında bugünkü videoyu açarken söyleyecektim bunu, unuttum ama e, bugün de Türkiye Kupası'nı müzesine götüren Fenerbahçe basketbol erkek takımını da bir kez daha kutlayalım. Bir yandan voleybolda, orada burada Fenerbahçe'nin her gün bir maçı var. Her gün izleyecek bir şey var. Biz çok büyük bir spor kulübüyüz. O yüzden bu spor kulübünün markasını, bu spor kulübünün imajını arttıran noktada hep evet futbol oldu ne yazık ki oluyor. Ee, olsun. O da bence olacak. O da gelecek. E, çünkü şimdi bugünkü e, Twitter'a bakıyorum. Benim bir tane hatırlarsınız <laughs> beni takip edenler. Nesyri'nin hiç golü olmadığı bir gün ben Nesyri'nin ligde on üç golü geçeceğini, Fenerbahçe'nin de puan farkını kapatıp şampiyon olacağını söylemiştim. Klasik bir hayal satma olarak görülebilir ama o günkü e, bugün biri alıntılamış. Twitter'ın altına girdim, baktım neler yazmışlar diye. Hakikaten çok kötü mesajlar var. Kötüden kastım şu, bana yazılan şeyler önemli değil de Fenerbahçe taraftarı inancını kaybetmiş o dönem. Ee, geçmişini hatırlamıyor. Yani bizim gibi e, biraz daha yaşını almış artık, yani işte doksanlılar diyeyim, o jenerasyon Fenerbahçe'nin ne kadar güçlü olduğunu gördü. Bizim öncemiz, abilerimiz, babalarımız çok daha güçlü olduğunu gördü. Fenerbahçe imkansızlıklardan çıkıp şampiyon oldu. Hep çok zorlu oldu evet. Ama Fenerbahçe her zaman büyüktü ya. Biz yani ben mesela bütün okul hayatım boyunca derbilerde çok rahat olan taraftım. Ben çok rahattım yani. Fenerbahçe bir şekilde kazanacak. Fenerbahçe hep o direnci, o büyüklüğü gösteren takımdı. Fenerbahçe'nin büyüklüğü biraz unutuldu. Taraftarı tarafından da unutuldu. Ben burada taraftarı suçlamıyorum. Takımı, yönetimleri suçluyorum. Unutturuldu. Ama ben tekrar hatırlatmakta e, kendime bunu bir görev görüyorum. Genç arkadaşlara bir kez daha hatırlatırım. Fenerbahçe çok büyüktür. Bak gerçekten bunu e, unutmayın ve bunu tekrar hissedeceğiniz günleri de umarım hep birlikte görürüz. Fenerbahçe çıkacak buralardan, bu buhrandan da, bu sıkıntılardan da çıkacak. Çok kalmadı. E, bu kadar uzun sürede hiçbir zaman olmadı.
Umarım da daha fazla da olmayacak. Ben bu sezondan çok umutluyum. Dediğim gibi benim için bu sezonun kilidi şu maçı kaybetmemek. Umuyorum o şekilde biter. E, ve sonrasında da mutlu mutlu şekilde programlarımızı yapmaya devam ederiz. Yeni de devam edeceğiz zaten. Önemli değil de. Daha e, taraftarıyla bütünleşmiş Fenerbahçe bozulsun istemiyorum sadece. Şimdi önemli olan Avrupa'dan da e, alnımızın akıyla çıkmak. Muhteşem bir ilk maçtan sonra orayı geçelim. Galatasaray'ı da e, geçelim. O maçtaki engelimizi de geçelim. Fenerbahçe devam etsin. Mourinho ile birlikte bir şampiyonluk kazansın. E, bunlar da benim tarafımdan bir temenni olarak yayının sonu olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destekleriniz için teşekkür ederim. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı, paylaşımlarınızı bekliyorum. Haftaya programlarla görüşmek üzere.